ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Ev serverin binyaye, ev halil kaser xelbaye, ev nure kaser dünyaya, ev canı serverimeye. Allah Allah kerim Allah, selavat ser Resulallah, selavat ser Resulallah. Allah Allah kerim Allah, selavat ser Resulallah, selavat ser Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Merguha ke arzuhalu gaziya ve salli ya Rabbi ve sellem be ahad ser ruhu cani Muhammed ta ebed.
Kişi secdede olduğu an Allah'a en yakın mesafededir.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. İnşallah şimdi de günün
Halbuki biz Kur'an'a baktığımızda, biz Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hayatına baktığımızda, biz sahabe-i kiramın, tabi'inin, selefin hayatlarına baktığımızda <clears throat> onların hiçbirisi bunu söylememiş ve hiçbirisi bunu kabullenmemiş. İslam yaşayan bir dindir. Yaşamak için gönderilmiştir. İslam sadece talaffuzdan ibaret olan bir din değildir. Eğer böyle bir din olmuş olsaydı, o peygamber niçin bu kadar İslami yaşantıya özen gösterirdi, önem verirdi? Allah niye bu kadar Kur'an-ı Kerim'de İslami emirleri tekrarlardı? Allah niye Kur'an-ı Kerim'de bu kadar yasakları tekrarlayarak yasaklamak isterdi?
Başımızı böyle yastığımıza koyduğumuzda böyle bir hayatımızı bir güzel düşünelim. Allah'la aramız nasıldır? Allah'ın diniyle aramız nasıldır? Allah'ın peygamberiyle aramız nasıldır? Her birimiz kendi bu vicdanımıza biraz biraz kulak verelim.
İslam ümmeti içerisinde var olan savaşlara bu mübarek gün ve gecenin hatırına son ver. Ya Rabbel Alemin, şu anda savaş ve silahlar gölgesi altında yaşam mücadelesini veren bütün Müslümanlara yardım et. Ya Rabbel Alemin, İslam ümmeti içerisindeki olan hain elleri bu ümmetin üzerinden çek. Ya Rabbel Alemin, İslam ümmeti üzerindeki olan bu bela ve musibetleri Müslümanlara öyle bir basiret, öyle bir akıl, öyle bir şuur ver ki Müslümanlar bu bela ve musibetlerin bitmesine vesile olsunlar. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, sen bizleri bu mübarek gecenin hürmetine, kurtuluşuna erdirmiş olduğun salih kullarından eyle. İlahi Ya Rabbi hastalarımıza şifa ver. İlahi Ya Rabbi hastalarımıza şifa ver. İlahi Ya Rabbi borçlarımıza borçlarını ödeme kolaylığını ver.
Bismillahirrahmanirrahim. Almanya'nın Leipzig şehrinde bulunan Takva Camii bugün Miraç Kandili ile ilgili bir program düzenledi. Programda neler vardı? Şöyle bir programın akışına göz atalım. Programın açılışı Kur'an-ı Kerim ile yapıldı. Afganistanlı Rezala adında bir kız kardeşimiz Nisa suresini okurken ondan sonra Susanur kardeşimiz Nisa suresinin mealini okudu. Programa katılan Umut İlahi grubu söylediği birbirinden güzel ilahilerle salonu coşturdu. İlahilerden sonra Ergin Şimşek abimiz Mevlüt okudu ve Mevlüt'ten sonra mikrofona Seyday Mala Celal geldi. Mala Celal yaptığı konuşmayla salonu gerçekten salonda gerçekten hüzünlü dakikalar yaşattı. Çok duygulu anlardı. Programın sonunda e, Muhammed Seçkin hocamız okuduğu Cevşen ile programı kapattı. Ve programın sonunda yemek ziyafeti verildi. Bizim bacılarımızın evde yaptıkları el hamaratları.
Eins, go.
Evet sayın seyirciler, şu an yanımızda Seyday Mala Celal var. Ve mikrofonu uzatmadan önce kendisine iki sorum olacak. Bundan birisi hocam, günün anlam ve öneminin kısa bir özetini geçer misiniz? Ve ikincisi, bu tür etkinlikleri nasıl görüyorsunuz? Bildiğiniz gibi Avrupa'da yaşıyoruz ve bu tür etkinliklerin Avrupa'daki önemine değinir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Malumunuz Allah Celle Celaluhu bazı yerleri nasıl kutsal kılmışsa bazı zamanları da kutsal kılmıştır. Yer olarak mesela Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebevi, bunlar diğer mescitlere nazaran daha kutsal yerlerdir ve onlarda yapılan ibadetler daha çok sevap kazandırır. Ve Miraç gecesi aslında bize birçok şeyi hatırlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o sıkıntı dönemlerinde ki Cenab-ı Allah onu kendi huzuruna alıyor ve ona teselli veriyor ve ona bazı ayetlerini gösteriyor ve ona bazı müjdeler veriyor. Allah'ın emirleri çerçevesinde hayatımıza yön vermeliyiz ve Allah'ın yasaklarından her zaman kaçınmalıyız. Ama bu geceler e, fırsattır, daha fazla sevap kazanmaya vesiledir. Dolayısıyla bu babtan bu gecelere biraz daha önem vermemiz lazımdır. Bu gecelerde daha fazla Allah'a yalvarıp yakarmamız lazımdır. Ee, Allah'a münacatta bulmamız lazım. Taatlerimizi fazlalaştırmamız lazımdır. Fakat bu geceye has herhangi bir ibadet söz konusu değildir. Yani illahi bu kadar namaz kılınacak, şunu yapacak, bu yapacak. Ha, şunu da belirtmek isteyeyim. Yani bazı insanlar e, sadece getiriyorlar sanki İslam bu gecelerden ibarettir diye, bu geceler olunca kendilerine taate, ibadete veriyorlar. Bu geceler bitince sanki artık hayat sadece bu gecelerden ibaretti ve ondan sonra tekrar gaflete dalıyorlar. Bu yanlış bir al, algıdır. Müslüman her zaman Müslümandır. Müslüman her yerde Müslümandır. Ha, fakat bazı yerlerin değerini daha fazla bilir, bazı zamanın değerini daha fazla bilir. Yani bunun kazancından daha fazla istifade eder. Bundan dolayı bu geceyi bütün İslam alemine mübarek olmasını diliyorum. Bütün İslam aleminin birlik ve beraberliğine vesile olmasını diliyorum. Ve bütün Müslümanların bu gecelerde bu geceleri e, değerlendirmesi noktasında e, bütün Müslümanlara gayret ve cehd verilmesini Allah'tan temenni ediyorum. E, onun için yani bu gecelerden istifade etmemiz lazımdır. Allah razı olsun.